Sok! Sok! Helal. Alet! Yap oğlum hayır! Hop gel. Oğlum! Helal. Kan kural oley! Kan kural oley! Yarrak gibi draft lan. Aatrox'un neden alındığını anlamadım yani. Ya abi sikerim yapacağım piki senin amına koyacağım ha. Anasını sikeyim böyle pikin ama ya. Lose abi, bu maçta lose. Ya abi alsana şunu, öldür. Hadi hadi.
Yas yetişmeye çalışıyor. Kireas çaldı.
Anladım. O adam Avrupa top otuz, ilk otuzda ha.
Çaldı. Çaldı.
Jungle'da değil, bütün oyuncularda.
Kireas yine girecek mi Kireas? Yine yine. Yine Kireas. Bir maçta iki baron çaldı Kireas.
İlker Canikligil number two ya adam.
Düştü ve Ulf Esports son maçta O L X Bushido Wildcats'ı yirmi dokuz dakikada geçiyor. Playoff'larda yoluna devam ediyor ve O L X Bushido Wildcats için de bu mevsim E M E A serüveni, E M E A ihtimali sonlanmış oluyor.
G G.